Arkadaşlar, bugün sizlerle kedi videosu çekeceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi önceden bir tane çekmiştim ama sevmediğim için sildim. Bir de önceden hatırlatmak isterim. Bunun adı Lokum. Çok tatlı bir kız. Çok usludur. Bakın. Şimdi arkadaşlar kediden bir şey yapmaya çalışacağız. Şimdi gel kızım. Gel. Kaçma. Gel güzelim. Aferin akıllı kızıma. Şimdi arkadaşlar kediyi aldım. Şimdi gördüğünüz gibi şu karnında beyaz beyaz şeyler var. Gördüğünüz gibi. Suratında da böyle şuralarında falan çizgileri var. Beyaz siyah bıyıkları var. Bakın arkadaşlar, şimdi masamı karıştırıyor. Bir şeyler bakıyor. Şimdi inmeye çalışacak. Kızım, indireyim mi seni? Gel. Arkadaşlar, bu kediyi biz sahiplenmiştik yani sokaktan ama dışarıdan da yani bir tane apartman, Miray Apartmanı diye İzmir'de. Sonra biz Örnekköy'de İzmir'in Örnekköy ilçesinde Miray Apartmanı diye. Sonra bakın arkadaşlar, şimdi kendini temizlemeye çalışıyor. Saat şu an sabah 9, saat şu an 9'u 4 geçiyor. Bir de arkadaşlar bakın. Bazen böyle tırmalamaya çalışıyor bazı koltukları. Böyle eğer tırmalama tahtası alırsanız tırnaklarını törpülemiş oluyor. Bakın gördüğünüz gibi. Arkadaşlar eğer annem izin verirse bugün aşağı ineceğim ve aşağıda bir kedi var. Onu çekeceğim. Ama şimdi değil. Saat 12 civarları falan inerim. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Saat 12'de geliriz aşağı.